Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox T S B oynuyoruz, yani The Strongest Battlegrounds.
Olma.
<laughs> Yanımda arkadaşlarım var. Ee, arkadaşlarımızı tanıtıyoruz. Şimdi bak burada ee, Emir var, Emoş. Anlat bakayım kendine.
Evet, selam, ben Adam.
Ananın ama niye? Ya şimdi telif yiyeceğiz falan filan. Neyse. Şimdi sen kendini tanıt. Erdem, Em ikinci Emoş.
Ben Erdem.
Herkese salam. otuz üç. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kill kasmayı nasıl, nasıl kill kasılır onu öğreteceğiz.
Sen kendini tanıt.
Videomuza hoş gel.
Sen kendini tanıt. Sen kendini tanıt.
Arkadaşlar e, ananı satayım.
Sen kendini tanıt.
İlk başta arkadaşlar şurada kill streak'i öldürmekle başlayacağız. E, videomuzun amacı
Evet.
Hell yeah.
kill almak, yani kill alacağız.
Killstream döveceğiz. Killstream döveceğiz.
Hayır ama. Hayır.
Kill streak ananı satayım.
Sucuk lan bu. Sucuk lan bu.
Sunucu counter'ı.
Oh, acil gel, ulti dolduracağım. Gel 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 gelin gelin.
Gel ben de ben de ben de ben de dolduracağım.
Arkadaş.
Ben de dolduracağım. Ben de dolduracağım. Doluyor benimkisi. Doluyor doluyor doluyor.
İlk sen gel.
Doluyor doluyor doluyor. Hayır lan mal, beni öleceğim öleceğim. Ha, tamam öl öleceğim öleceğim
Ben ölüyorum.
Beyler
Ali
amına.
osurdum.
Ya amın malları ya.
Erdem gel. Ulti doldurmak için bak.
Ya bak sikerim ebenizi lan.
Ya yapma, ölüyorum.
Ali bekle Ali.
Oğlum niye ya?
Hayır.
Basıyoruz. Basıyoruz ultiye.
Niye?
Gel lan buraya piç.
Neden?
Ananı satayım, yanlış adam aldık, siktir. Kaç.
Olabilir.
Neyse biz de bu adamı öldürürüz o zaman.
Hey.
Yeni D N A, yeni D N A, yeni D N A, oh, oh, yeni D N A, yeni D N A, yeni D N A, oh, oh.
No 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 no.
İçime, içime. Ha lan bekle, te telif falan yemeyelim abi. Dik. Ananı sikeyim, kaç, kaç, kaç.
Burayı çek, burayı çek lan, burayı çek, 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 çek.
Neredesin amına koyayım?
Burayı da çek.
Gel oraya.
Oy da na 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 na.
Evet. Oh, öldürüyorlar.
Aa, öldürüyorlar.
Çek, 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 çek. Çek, çek.
Çekiyoruz. Bekle, ben alıyorum, ben aldım. Ben aldım.
Ay.
Yes, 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 yes.
Ali gel buraya.
Abi zaten video sahibi, videonun sahibi de benim abi.
Sınırsız döngü yapacağım, gel. Sınırsız döngü yapacağım, gel.
Ben çok iyi aldım.
Sınırsız döngü yapacağım. Ah be.
Ah be. O zaman yardıma geliyoruz.
Kriptik.
Ananı satayım, kaç.
Oo, sıkıntı kardeşim ya.
Kaç. Kaç. Sıkıntı, sıkıntı.
Sıkıntı kardeşim ya.
Erdem o sırada Erdem ne yapıyor? Arkada halay çekiyor tabii ki de. Gördüm Erdem'i.
Adam oyaladım. Sa- sakin ol.
Bunu.
I hate streak. Adamın ismi Sucuk, bir de diyor ki I hate streak.
Beyler ulti dolduruyorum bu arada. Stick mi var?
Ulaya.
Streak bitti oğlum, bitti bitti.
Ne kanka ulti ulti. Lan ulti. Mal. Stick var nerede? Stick nerede?
Streak. Ya ben değilim Streak, sal.
Streak nerede Ali?
Amın oğlu.
Ali Streak nerede?
Streak yok kanka. Streak'i ben öldürdüm.
Aa, o zaman Gamble.
<gasps>
Oo.
Oo sıkıntı kardeşim ya.
O bekle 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 bekle.
Ya oğlum çalma çalma kilimi.
Ali, Ali seni öldürmem lazım Ali. Ali.
Orada.
Ali seni öldürmem lazım.
Hayır hayır kaç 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 kaç.
Ya oğlum bir, ya birini de bana sal ya.
Oğlum bence Emir kaç ha bu çocuktan. Bu çocuk bizi. O amigo tekrar geri gelmiş.
Ya yapma.
Tekrar tekrar geri gelmiş. Why is Why is Turkish so hard?
Selamlar. Ben Semih.
Kote bas. Ami ananın
E ne
Ya niye
amı.
anlatıyorsun gözünü?
vuruyor?
Oy uçurdum lan Emir'i.
Son bir sinir krizi.
Emir uçuyoruz. Ölüyoruz.
Emir otuz bir patlatıyoruz. Emir ne yapıyorsun Emir? Emir iyi misin?
Kanka. Ali bana vurma.
Kanka sen ulti dolacak. Ali.
Sakin.
Ali ulti dolacak.
Oh.
Ali, Emir.
Öldürme, öldürme, öldürme.
Emir. Emir iki dakika gel Emir. Emir gel ne olur.
Emir gelsene.
Hayır.
Sana ver.
Emir.
Bunu hatırla.
Emir.
Emir gel.
Ali senin ben aklını
<laughs>
Emir. Emir ver şunu.
Emir gelsene.
Emir.
<laughs> kurtardım.
<laughs>
Arkadaşlar sakın bu kanala abone olmayın.
Ya siktir git am.
Emir bekle Ali gel. Ali gel. Ali gel. Ali gel. Ali Ali bir şey yapacağım.
Sakın bu kanala abone olmayın.
Boostlayacağım seni.
Sakın.
Hayır bekle bekle. Ananın amı.
Sakın olmayın bu kanala abone falan.
Kanka bir dakika öldür. Aa lan ben ölüyorum.
Aa, aa, Emir Ali gel.
Lan ben ölüyorum.
Ali ne olur ver.
<laughs> Ben ölüyorum. Kaç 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 ben ölüyorum. Ben ölüyorum. Ben ölüyorum.
<laughs> Beni trollüyorlar.
Ben ölüyorum. Ben ölüyorum.
Mal.
Ee, videonun aslında şeyi beni kaçır trollemekti.
Mal. Ben ölmedim. Öldüm şimdi öldüm. Ya Emir neden gelmedin?
Abi.
Neden killini bana vermedin? Pipi Emir.
Harbiden ya Emir ya. Niye kaçtın lan sen?
Küçük pipi Emir.
Bebelak mısın oğlum? Bak bebe
Beni niye
Küçük pipi Emir.
bebeler sözünü tutar.
beni niye kışkırtıyorsunuz?
Küçük pipi Emir. Gel buraya küçük pipi.
Gelmesin katil.
Oğlum çık.
Oğlum mal mısın? Niye küfür ediyorsun lan? Lan oğlum bak seni sıkarım ha.
Gel buraya.
Sıkarım ha.
Mal. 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 Maloş deriz biz bunlara.
Maloş.
Ya git ne olur.
Yes, benim saldırdığım adam şu an beni koruyor.
Ne olur.
Benim saldırdığım adam şu an beni koruyor.
Bu adam niye geldi buraya?
İçim. Benim aim var ya, ben aim botum kanka bak. Benim Valorant videolarım falan da var aga. Ben şu aim botum ha, biliyor muydunuz aga? Ananın amına koyacağım bak, gel lan buraya. Kaçma lan. Kaçma lan. Kaçma lan. Velet!
<laughs>
Tutturamadım. <laughs> Lan kaç. <laughs> Ananı satayım. Ananı satayım. Oy tam öldürdüm.
Yapma. Hayır. Ali öldürdüğüne emin misin dostum?
Nasıl lan? Dın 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 dın.
Abi Sans yoksa Time Paradox mu?
Dın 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 dın.
Telif yiyeceğiz şimdi.
Hapçı.
Ali öldürdüğüne emin misin dostum? Ali emin misin? Ali buna emin misin?
Ali, Ali, Ali emin misin?
Ali Ali buna
Ali. Ah.
Ali
Ana.
Ali.
Eyvallah dostum.
Ali bak düşme ha Ali.
Teşekkür et bana ve kilini ver. Teşekkür edeceksin, itaat edeceksin krala.
Şükret ve bana ikilini ver. İtaat edeceksin.
İtaat et.
<laughs>
İtaat et. <laughs> Hayır.
Edeceksin. Sana itaat etmeyeceğim. Edeceksin. Diz çök.
Kardeşim duvara sıkıştırıyor.
Kardeşim duvara sıkıştı.
Beyler osur osuruğum koktu.
<laughs>
<laughs>
Oğlum bizim
Ne alaka amına koyayım?
Beyler osuruğum koktu.
Ya neden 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 bunu sessiz söylüyorsun?
<laughs>
<laughs> Neden bunu, neden bunu sessiz söylüyorsun mesela?
Osuruğum koktu.
Neden? Bak bunu sessiz söylediğin için şimdi sana ulti basacağım.
Osuruğum. Osuruğum koktu beyler.
<laughs>
Osuruğum koktu. Oğlum ben niye bu kadar otizm?
Ben hayır ben daha otizmli olmalıyım bekle. Ananı sikeyim.
Ali.
Ne oldu lan?
Al Emir. Al Emir. Come here my boy.
Ben bu arada ikinizi de aldım abi ya. Ben mutluyum amına koyayım.
Aa, ben de seni aldım, ben de seni aldım.
Ben de seni aldım işte.
E, ben de ikinizi aldım, ben de ikinizi de aldım, ben de aldım. O sırada...
Kumaya kumaya hanten
Ah.
Beyler neredesiniz?
spora.
Ee, sizin için bir şey hazırladım da.
Oha! Kanka burada savaş, savaş var.
Kanka sağ ol ya, ben istemem hazırladığın şeyi.
Tamam hayır hayır ultim yok.
Ha tamam.
Kesikliğini çaldığımız abimiz.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Evet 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 evet. Anladım ben seni. Tamam ne demek istediğini çok iyi anladım. Ama ben o ölüm biletini ben istemiyorum kanka. Ananı satayım.
Hay hay şansımı.
Kaç kaç kaç.
Beyler beyler. Ama yeni emotuma otuz bir kill son.
Beyler bakın Gamble. Aha şu ulti açan adamı alayım mı lan?
Gamble. Ha al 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 al. Alıyoruz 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 alıyoruz.
Ah be.
Alamıyoruz alamıyoruz alamıyoruz.
Ah.
Ne oluyor lan?
Oğlum ben kimi aldım?
Kimseye almadım bu arada.
O da
Hay hay.
gerizekalı.
Herkese salam, otuz üç yaşım var. Ben aa.
Yaşam mücadelesi veriyorum.
Ya oğlum bunu kim bastı?
Yaşam
Gel o zaman seni öldüreyim.
Hangi mal bastı?
mücadelesi.
Gel buraya.
Hayır istemiyorum.
Geldim.
Arkadaşıma, arkadaşlarıma ki. Jumpscare yedim.
Oo, sıkıntı.
Buradan geçemez ki.
Erzurum Torna. Beyler siz Erzurum Torna'yı biliyor musunuz?
Torna.
Ne?
Erzurum Torna.
Torna. Abi yeter amına koyayım ya. Sinirli Ali. Ya bir counter basma.
Kardeşim sinirlendi.
Ali.
Oo.
Oo.
Kilimi kendime arkadaşlarıma vermem ben asla.
Ben kendi aş... Ne diyorsun lan sen sen? Seni var ya C iki seviye
<laughs>
Benim arkadaşlarıma vermem lazım.
Türkçe. <laughs>
<laughs> Beyler osuruğum koptu.
Artık komik değil.
Oğlum siz şizofren misiniz?
Sal bunu.
Niye böyle şeylere gülüyorsunuz?
Sen amına kodum.
Siz maymun musunuz?
Ali, sen niye bana bunu yapıyorsun? Sen niye bana?
Ali, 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 Ali iyi misin?
Kanka şu adamı öldüreyim. İki dakika şu adamı öldüreyim. Sana geçeceğim ben.
Ananı satayım nasıl olmadı lan?
Ya oyundan çıktı, tamam. Tamam oyundan çıktı. No problem.
That is not my problem. Not my problem. That is not my problem.
Telifli şarkı kardeşim.
Not my problem.
Ali. Ali.
Oğlum sen English misin lan?
Sen bunun geleceğini düşünmedin mi hiç dostum?
Sen böyle English English şarkı söylüyorsun. Sen English misin ha?
Ali. Ali sen bana ne yaptın?
English misin sen?
Ali. Ali.
<laughs>
Ali. Sen bana ne yaptın? Ali. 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 Onu söyle. Ne yaptığını söyle çabuk. Ali ne yaptın sen bana? Ali. Ali. Söyle bak ne yaptığını söylüyorsun.
Arkadaşım sinirlendi. <laughs> Sinirli. Sinirli tombul.
Kardeşim sinirlendi.
Sinirli tombul arkadaş. <laughs> otuz yedi kilogram. Aslında otuz yedi az lan, bekle. altmış kilo. Kilos.
Dedi kilo ne oğlum? Yaşamıyor çocuk.
<laughs>
Yaşamıyor çocuk.
<laughs>
İçime içime vur. <gasps> Ananın amı.
Oo! <laughs> Onu yanlışlıkla yaptım ha ben.
He, aynen aynen aynen. <laughs> Ananı sikeyim. Ya oğlum dur dur vallahi dur bir bak.
Bir tane adam iki saattir toksik diyor, mal mı?
Alt F dört atarım.
Öldürdüm bana ne?
Alt F dört.
Öldürdüm bana ne?
Ben sen de beni öldürdün.
Atarsan arkadaş
Sen de beni öldürdün. Sen de beni öldürdün aga. Ben sana bir şey demiyorum.
sen de beni öldürdün. Kardeşim ödeşeceğiz, sen de beni öldürdün.
Tamam gel o zaman. Yat aşağı.
Gel o zaman. Öyle. Öyle. Öyle Ali'cim.
Öyle. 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 Evet öyle.
Öyle. Öyle.
Öyle. Gel hadi gel gel. Gel öyle. Evet öyle. Niye ben duvara doğru gidiyorum amına koyayım ya.
Yavaş yavaş.
Abi dur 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 dur. Ne ya abi senin counter'ını sikeyim ya. Ya bak şu counter nasıl böyle işliyor ya. Abi siktir git. Abi bak siktir git ya. <clears throat> Ya bak. Bak fazla mı sinirlendin sen? Sen fazla mı sinirlendin ha? Ha fazla mı sinirlendin? Sen ha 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 fazla mı sinirlendin? Aa sonra Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim ya Resulallah. İki rekat şükür namazı kılacağım ya Rabbim, imana geldim.
Kanka.
Bir Rabbi Cellallah.
<laughs>
<laughs>
Hala kaçmış sayılmazsın ki, ultim doluyor farkında.
Benimkisi sanki dolmuyor yani. Bir de ben daha iyi kullanıyorum kanka ultiyi. Dedikten iki saniye sonra.
Sen daha iyi. Kanka ondan öncesini gördük.
Dedikten iki saniye sonra.
Ondan önce.
Ananın amı. Gel lan buraya. Göt herif.
Sen çok
Ne oluyor lan?
Kimaya, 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 Fimaya. Sen neredesin lan? Bekle tam yardıma geleceğim de Erdem ne, ne oldu kanka Erdem işine? Erdem işine.
Ben adıma Dead Counter at.
Ya ben ne diyorum, bu Dead Counter kim attı ama burada? Ben ne diyorum aga, bu kim amına? Ananı sikeyim. Dın dın dın. Dur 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 dur.
Oğlum bu sucuk kim ya?
Ben sana az önce yardıma gelecektim ama bak. Az önce var ya ben seni gördüm ha, yardıma gelecektim bak. Bak ama o kadar o kadar mı hainsin?
Hı hı hı.
Yani demek o kadar hainsin. Yem ya oğlum niye sen boşa counter attın az önce bu arada? Ananı satayım. Hayır olamaz. Bu arada ulti basarsan benim de ultim var. Bence ulti basmayalım kanka. Ulti V S'si olmasın bu. Ama bak yani ben G G G G yani G G derim. O yüzden toksiklik yapmak yasak. Tamam mı? Toksik yok. No toksik. No toksik. No toksik. Ya abi siktir ya.
Oğlum adam targetlandı bana ya. Neden targetlanıyorsun sen? Gerizekalı mısın? Watashi na eyle des. Abi ben Baba Pro Ryuzaki.
Hmm.
Oğlum acaba elin gerçek ismi ne lan?
Abi ya yandeşim bitti. Nasıl bitiyor amına koyayım?
Ölmedim.
Amına kodumun nasıl ölmüyorsun? Abi.
<laughs>
Tamam tamam öleceksin öleceksin artık. Yeter nasıl? Nasıl? Ya bak zaten öleceksin kanka. Niye mesela kaçıyorsun? Niye mesela? Ya oğlum bak. Niye mesela? Niye niye? Niye niye ya? Niye kaçıyorsun amına koyayım? Zaten öleceksin ya. Ya bak. Yeter.
Oğlum son Dead Counter çıkalım. Kanka sen de kaydı bitir ya.
Ya bak abi bak tarihin geçti artık senin. Senin artık tarihin geçti bak. Buzdolabında kalmış il, iki yıllık süt ya.
Sakin ben çıkıyorum.
<laughs> Çürük.
Sakin bir de. Biraz daha sakin.
Çürük yumurta.
Biraz daha.
<laughs> Şu an sövemiyorum amına.
Hayır hayır.
Şu an sövemiyorum. Abi adamın canı gıdım. He sonunda koda. Ay tamam tamam.
Ali iki kere öldüreceğim ha, borcum var bana.
G G'ydi kanka, çok iyi oynadın. Ellerine sağlık, çok iyi oynuyorsun bu arada.
Kanka gel, iki kere öldüreceğim arada. İki kere öldüreceğim ha.
Oğlum Erdem çıkmış lan sesten.
Hı.
Evet arkadaşlar bugünlük sona geldik. Ee, birazcık mistik bir gündü. Ee, son olarak da beni dövdü ama ben saldım yani. Anladınız siz.
Gel bir daha öldüreceğim oğlum.
Görüşürüz, bay bay.